Selam gençler, bugün sizlerle beraber haritaların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ise Kemal var. Hoş geldin kanka. Kemal'e de abone olmayı unutmayın. Benden fazla abonesi var. iki bin olsun. Evet kanka. Bir, eğer video istediği like gelirse ve Kemal'e abone olursanız hastalığı gidiyor, bilginiz olsun diyorum. İnşallah lanetli mağaradan dayıyı kurtar. <laughs> Hayırlısı. Dayı kurtaracağız kanka. Hayırlısı. T- tamam kanka, sorun yok. Evet. Vardır. Açıklamaya koyarız. Buradan kitap oku. Ben okuyorum kanka. Dayıyla vlog çekmek için ormana gidersiniz ve bu ormanda eğlenirsiniz. Sonra herkes çadırlarına çekilmiştir ama ta ki sabah olana kadar her şey iyi. Sabah olana dayı ortalıkta görem, görememişsinizdir. Ama yerdeki kanları görünce hemen dayıyı kaçıran mağara canavarlarının peşine düşmüşsünüzdür. Nokta nokta nokta. Burada da sövmüş. Ki <laughs> nokta nokta demiş ya. Başlayalım. Evet. Bastım ben de. Gençler, videoyu devam etmeden önce Arda Bozkurt kanalına benim yaptığım gibi abone olup kanalına bildirimlerini açmayı unutmayın. Son videosuna da benden geldiğinizi yazarsınız, çok sevinirim. Neyse, videomuza devam edelim gençler. Beni aldı. Neredesin? Yangın var. Hemen. Aha, bıçak detayı çok güzel olmuş ha. Dayının çadırı buymuş. Vay be. Çadır. Çadır. <laughs> Devam edelim. Ka evet. Aha.
Önemli demiş, bakalım. Dikkat, bu mağarada halüsinasyon görebilirsiniz, hazırlıklı olun demiş. Halüsinasyon göreceğiz. Oku bence, ben oku, oku tamam.
İşte devam için elli like bekliyoruz. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.